Bu köpek yavrusu yanlışlıkla Doktor Eiffel tarafından yapılan serumu kırdı. Ancak doktor, yavru köpeğin serumla karışacağını ve büyülü güçler kazanacağını asla hayal etmedi. Doktor Eiffel laboratuvarı kapattı ve onu hapsetmeye çalıştı. Ancak yavru köpeğin asansörden kaçabileceğini ve on metre kalınlığındaki çelik bir levhaya nüfuz edebileceğini asla beklemiyordu. Ardından köpek yavrusu evsiz ve aç kaldı. Tüpte yiyecek aramaya başladı ama buranın aslen üç sokak köpeği için bir alan olduğunu bilmiyordu ve o ana kadar süper güçleri hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Bu yüzden kaçmaya karar verdi ama aniden karşıdan gelen bir araba ile çarpıştı. Sürücü kontrol etmek için hızlıca dışarı çıktı ama yavru köpeğin zarar görmediğini görünce şaşırdı ve masumiyeti ve nezaketi nedeniyle sürücü onu eve götürüp büyütmeye karar verdi ama arabasının köpek yavrusu ile çarpıştığını bilmiyordu. Karayolu. Ertesi gün köpek yavrusu teneke kutularla dolu bir kutuya ulaşana kadar köpek maması kokusunu takip etti. Ancak ilk ısırığı alır almaz kutu her iki taraftan patladı ve kutular duvara dağıldı. Köpek yavrusu yeni sahibinin onu dışarı atacağını hissetti. Bu yüzden yeri temizlemeye çalıştı. O anda postacı eve geldi ve köpek yavrusu onu duyduğunda pencereden havlamaya başladı. Ama postacı onunla dalga geçti. Bu yüzden köpek yavrusu şiddetle havladı ve pencere camı kırıldı ve postacının gözlüklerinin lensleri paramparça oldu. Bu yüzden postacı dehşet içinde kaçtı ve postacı gittikten sonra köpek yavrusu döndü ve kanepenin altında bir tenis topu gördü. Onu almak için koştu. Ama yanlışlıkla kanepeyi tamamen yırttı ve kısa bir süre sonra sahibi Jack eve geldi ve sahneyi görür görmez şaşkına döndü ve hırsızların eve girdiğini düşündü. Ama birdenbire tüm bunları yapanın köpek yavrusu olduğunu söyleyen bir ses duydu ve Jack evde kimsenin olmamasına şaşırdı. Bu yüzden şaka köpeğe sordu, konuşan sen misin? Aniden köpek yavrusu cevap verdi ve ikisi şaşırdı ve birbirlerini anlayabildiklerine inanamadılar. Daha sonra Jack yavru köpeği Debbie ile tanıştırdı ve Debbie'nin yanında küçük bir orospu getirmesini beklemiyordu. Köpek yavrusu ona oracıkta aşık oldu. Sonra süper güçlerini göstermeye başladı. Bu yüzden Jack gördüklerine şaşırdı ve başka kimse onu görmedi. Jack yavru köpeğe dinlenmesini istedi ve sonra ona güçlerinin geri kalanını sordu ve köpek yavrusu ağlamaya başladı. Uzaktaki sesleri de duyabiliyordu ve o anda Davey'in yardım için ağladığını duydu ve köpek yavrusu şehrin sokaklarında hızla ilerledi. Koşarken gökyüzünde uçmaya başladığını fark etmedi.